Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir gelincik oyasının yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler siyah, yeşil, kırmızı ve sarı. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Ara yapraklarla devam ediyorum. İki zürafa yaptım. Bir zürafa daha yapıyorum. Yaptığım son zürafaya geri dönüyorum. Buraya yaprağımı yapıyorum arkadaşlar. Küçük bir kirpik yaptım. Tekrar yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Üzerine bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Tekrar ipimi düğümlüyorum. Ve üzerine ikinci kirpiğimi yapıyorum. Yuvama geri dönüyorum. Yaprağımın iki sırasını yaptım arkadaşlar. Tekrar üç zürafa yapıyorum. Son zürafama geri dönüyorum. Buraya da aynı şekilde yaprağımla devam ediyorum. Küçük bir kirpik yapıyorum. Yaptığım kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine bir kirpik daha yapıyorum. Ve yuvama geri dönüyorum. İkinci sıra ipime düğümledim. Ve üzerine ikinci kirpiğimi yapıyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Toplamda ara kısmında dört yaprak oldu. Ve zürafayla devam ediyorum.
Ara kısmına toplamda beş zürafa yaptım. Tekrar sondan ikinci zürafama geri dönüyorum. İpimi düğümledim. Tekrar alt kısmındaki ikinci zürafaya üzerine bir yuva yaparak ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde çok büyük olmayacak bir yuva yaptım. Tekrar geri dönüyorum. İpimi sıkıca düğümledim. Yuvamın içine bir kirpikle devam ediyorum. Küçük bir kirpik yaptım. Kirpiğimin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine küçük bir kirpik yapıyorum. Yuvama geri dönüyorum. Tekrar üzerindeki sıraya geri dönüş yapıyorum. İpimi düğümledim. Üzerine ikinci kirpiğimi yapıyorum. Ve yuvama geri dönüyorum. Yaprağımın üçüncü sırasına ipimi düğümleyerek geri döndüm. Ve üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Yuvama geri dönüyorum. İpimi düğümledim. İlk yaprağım bu şekilde oldu arkadaşlar. Tekrar ara kısmındaki kirpikle devam ediyorum. Ara kısmına çok küçük olmayacak şekilde bir kirpik yaptım. Tekrar kirpiğimin üzerine ipimi düğümlüyorum. Üzerine bir kirpikle devam ediyorum. Kirpiğimi yaptım. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Gelinciğimin alt kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar ipimi kesmeden bir zürafa yapıyorum. Sonlara doğru düğümümü atıyorum bu şekilde. Tersini çevirdim. Buraya da aynı şekilde burada yapmış olduğum yapraktan tersine yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Üzerine ipimi düğümlüyorum.
Tekrar üstüne bir kirpik yaptım ve yuvama geri dönüyorum. İkinci sıradaki ipimi düğümledim. Üzerine ikinci kirpiğimi yaptım. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Ve yaprağımın üçüncü sırasına geçiş yaptım. Üstüne kirpiğimi yaptım. Toplamda üç kirpik oldu. Tekrar yuvama geri dönüyorum. İpimi düğümledim. Tekrar ipimi kesmeden ön kısmını çevirdim. Yaprağımın alt kısmındaki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Arka kısmında çok ip kalmadan zürafayla devam ediyorum. Kenar kısmına toplamda dört zürafa yapıyorum. dört zürafa yaptım. Yaptığım son zürafaya geri dönüyorum. İpimi düğümlüyorum. Buraya da aynı şekilde yaprağımı yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üstüne bir kirpik ve yuvama tekrar geri dönüyorum. Yaprağımın ikinci sırasına geçip ipimi düğümledim. Tekrar buraya da aynı şekilde kirpiğimi yapıyorum. Yaprağımın ikinci kirpiğini yapmış oldum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Ara kısmına iki zürafa yapıp diğer yaprağımla devam ediyorum. Ben kamera arkasında diğer yaprağımı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Altı yeşilim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Üzerindeki gelinciğin yapımına geçiyorum. Kırmızı ipimi aldım. Üzerindeki kirpiğe çift düğüm atarak daha sağlam olsun diye çift düğüm attım. Tekrar yuvamın üzerine toplamda üç kirpik yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğim oldu.
Ve üçüncü kirpiğimi yaptım. Bu şekilde. Tekrar ara kısmına küçük bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Diğer kısmına da aynı şekilde üç kirpik yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğim oldu. Ve son olarak üçüncü kirpiğimi de aynı şekilde yaptım. Tekrar arka kısmından şu aradaki yapmış olduğum zürafaya ipimi düğümlüyorum arkadaşlar. Küçük bir yuva oluşturuyorum arka kısmında kirpiklerimin. Bu şekilde arka kısmında küçük bir yuva oluşturdum. Tekrar diğer üç kirpiğimin alt kısmına bir düğüm daha yapıyorum. Ve buraya da aynı şekilde küçük bir yuva yapacağım. Arka kısmına. Kirpiğimin arka kısmına ikinci yuvamı da yaptım. Bu şekilde oldu. Tekrar ara kısmındaki arka kısmındaki yuvaya ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde arka kısmına da aynı şekilde üç kirpik yapıyorum. Yuvamın içine. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yaptım. Ve üçüncü kirpiğimi yaptım. Buraya da diğerinde yaptığım gibi ara kısmına küçük bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde kirpiklerimi yan yatırdım. Bakın diğerinde olduğu gibi yaptım. Diğer kısmına da üç kirpikle devam ediyorum.
üç kirpik yaptım. Diğeri de ön kısmında olduğu gibi ve diğer yuvama geçiş yapıyorum. Buraya da üç kirpikle başlıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yaptım ve üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Üç kirpiğimi yaptım. Ara kısmına yine küçük bir zürafa yapıyorum. Yuvamın diğer kenarına da üç kirpik yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. İkinci kirpiğimi yaptım. Ve son olarak üçüncü kirpiğimi de yaptım. Tekrar yuvama giriş yapıp kapatıyorum. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Gelinciğimin alt kırmızı rengi bu şekilde oldu. Üzerindeki siyaha geçiş yapıyorum. Siyah ipimi aldım. Yuvama iki düğümle giriş yapıyorum. İpimi düğümlüyorum. Tekrar arka kısmında yapmış olduğum kirpiklerin üzerine teker teker ipimi düğümlüyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimi ilk yaptığım kirpiğin üzerine düğümledim. Tekrar ikinci kirpiğime geçiş yapıyorum. İpimi düğümledim. Üçüncü kirpiğime geçiş yapıyorum. Bu şekilde düğümledim. Ara kısmındaki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Karanfilimin ilk yaprağı bitti. Tekrar diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. İpimi düğümledim. Yandaki kirpiğe geçiş yapıyorum. Ve diğerine. Bu kanadı da toplamda üç kirpikle tamamladım. Tekrar ara kısmındaki ipime düğümlüyorum.
İpimi düğümledim. Karanfilimin ikinci yaprağı bitti. Ve üçüncü yaprağına geçiş yapıyorum. Kirpiğime ipimi düğümledim. Tekrar ikinci kirpiğime geçiş yapıyorum. Ve üçüncü kirpiğime. Üç kirpiğim oldu. Ara kısmındaki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Ve diğer kirpiğime geçiş yapıyorum. Karanfilimin dördüncü yaprağına, kanadına geçtim. İkinci kirpiğime düğümledim. Ve üçüncü kirpiğime ipimi düğümledim. Tekrar kenar kısmından yuvamın içine ipimi düğümlüyorum. İpimi düğümledim ve yeşil yaprağıma ipimi düğümlüyorum. Yeşil yuvama. Bu şekilde düğümüm iki sıra oldu. Tekrar ön kısmındaki kirpikten başlıyorum. Kirpiğimin ilkine ipimi düğümlüyorum. Bu sırada ipimi tersten düğümlüyorum arkadaşlar. İkinci kirpiğime geçiş yaptım. İpimi düğümledim. Tekrar üçüncü kirpiğime geçiş yaptım. Buraya da ipimi düğümledim. Kirpiğimin ara kısmından yuvamın arasına giriş yaptım ve kirpiğimden çıkardım. Bu şekilde ipimi düğümlüyorum. Parmağımı üzerinde tutarak ipimi düğümledim. Ön kısmındaki ilk yaprağımı yaptım. Kanadımı tekrar kirpiğime ipimi düğümledim. Diğer kanadına geçtim. İkinci kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Ve son olarak üçüncü kirpiğime geçiş yapıyorum.
İpimi düğümledim. Tekrar kenar kısmından yeşil yuvama girip ipimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Gelince bu şekilde oldu. Ön kısmındaki sarı tohuma geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Yaprağımın ara kısmındaki ipten iğnemi geçirdim ve yuvamın içinden çıkardım. Bu şekilde iki düğüm atarak ipimi sıkıca düğümledim. Tekrar küçük bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Kenardaki fazla ipimi makasla kes kesiyorum. Tekrar yaptığım kirpiğin tersinden bir sıra daha yapıyorum üzerine. İkinci sırasını yaptım. Tekrar ön kısmını çevirdim. Ve son olarak bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. Yaptığım iki kirpiğin üzerine son olarak üçüncü sıramı da yaptım. Kenar kısmından ipimi bu şekilde düğümledim. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Gelinciğim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Tekrar ara kısmındaki süslerin yapımına geçiyorum. Yaprağımın kenar kısmında bıraktığım ipime ipimi düğümledim. Ve buraya bir kirpik yapıyorum. İpimi kesmeden diğer yaprağıma geçiş yapıyorum. Bu şekilde daha kolaylık oluyor. Buraya da aynı şekilde bir kirpik yapıyorum. Diğer yaprağıma geçiş yapıyorum. Buraya da bir kirpik. Aynı işlemi uygulayarak devam ediyorum.
Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Sonra da ara kısmındaki iplerimi keseceğim. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şahane bir güzellik çıktı ortaya. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.